Bir gün kara, hava ve deniz kuvvetlerinin en büyük komutanları toplanmış. Amaç, askerlerinin cesaretini birbirine ispatlamak. İlk olarak karacı komutan bir askerini çağırmış. Asker, "Emret komutanım" diye gelmiş. Komutan askere yere yatmasını emretmiş. Sonra da bir tanka askerin üzerinden geçmesini söylemiş. Asker kılı kıpırdamadan beklemiş ve tabii ki ezilmiş. Komutan gururla dönüp, "İşte cesaret" demiş. Sıra havacı komutana gelmiş, o da bir asker çağırmış. "Emret komutanım" diyen askere helikoptere binmesini söylemiş. Asker binmiş, havalanmış. Komutan bu sefer de paraşütsüz atlamasını emretmiş. Asker hiç düşünmeden atlamış ve yere çakılmış. Havacı komutan da "İşte cesaret" demiş. Yani son olarak denizci komutan askerini çağırmış. Asker, "Ne var lan" diye seslenmiş. Komutan, "Gel buraya" diye gürlemiş. Askerden cevap gelmiş, "Hadelen!" Denizci komutan diğerlerine dönmüş ve gülerek, "İşte asıl cesaret budur" demiş. Bu hikaye hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Böyle keyifli içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. İkik üzerindeki canlı yayınlarıma bekliyorum.